Ölüm zamanını da doğum zamanını da sen seçtin. Ruhsal katmanda, kalu belada, yani dünyaya gelmeden önce aslında sen kendi ölüm zamanını seçiyorsun. Doğum zamanını da. Hatta hangi aileye doğacağını bile sen seçiyorsun. Evet, yanlış duymadın. Bugün içinde bulunduğun aileyi tam olarak sen seçtin. Şimdi diyeceksin ki ama benim ailem beni çok üzdü, bana travmalar yaşattı, çok zengin, çok fakir, yüzlerce neden gösterirsin. Bunlar olabilir, evet. Ama o travmaları da tam olarak sen yaşamak istedin. O tecrübeyi edinmek, o zorluğu görmek senin seçimin oldu. Ve insan olarak buradaki deneyimin bittiğinde aslında ölüm zamanını da önceden sen belirlemiş oluyorsun. İşte bu yüzden ölümden korkma. Çünkü o anı sen belirledin. Ve o an geldiğinde deneyimlerin tamamlanmış olacak. Her şey tam olması gerektiği gibi olacak. O yüzden şikayet etmeye gerek yok. Bu hayatı, bu aileyi, bu deneyimleri onlarla yaşamayı sen istedin. Ruh halindeyken, yani dünyaya gelmeden önce bunun senin için doğru olduğuna karar verdin. Allah sana seçenekleri gösterdi, sen de bu yolu seçtin. Şimdi şöyle soru sorabilirsin. Neden fakir bir aileyi seçeyim? Ya da neden böyle zor bir hayatı seçeyim? Sen orada o insanların, o hayatın, daha doğrusu o insanların dünyadaki hallerini seçmiyorsun. Onların gerçek ruhsal kişiliklerini seçiyorsun. Dünya hayatlarındaki durumları ise sadece senin deneyimlemek istediğin tecrübenin bir parçası. İşte bu yüzden onları seçtin. Ve unutma, bu deneyim senin ruhunun yolculuğu için tam olması gerektiği gibi. İstersen tekrar dinle. Selametle.